Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi sporcusu Hüseyin Mürsi, Bosna Hersek'te yapılan Balkan Judo Şampiyonası'nda 3. olarak bronz madalya kazandı. Balkan Judo Şampiyonası'nda bronz madalya kazanan milli sporcu Hüseyin Mürsi, memleketi Şanlıurfa'da coşkuyla karşılandı. Memleketinde coşkuyla karşılanan milli sporcu Hüseyin Mürsi ve antrenörü Cuma Ciniviz kendilerini karşılayan basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Bir yıldan sonra Ferdiler Türkiye Şampiyonası'na Afyonkarahisar'a gittik. Afyonkarahisar'da Türkiye şampiyonu olduk 50, 55 gramda. 2 ay sonrasında düzenlenen Balkan Şampiyonası'na gittik. Balkan Şampiyonası'nda 3 maç yaptım. Bir Romanyalı'dı, diğeri de aynısıydı. Üçüncü maçımda bronz maçına çıktım. Yunanistan'ı yendim. Milli bayrağımızı dalgalandırdım ve üçüncü oldum.
Burada toplamda 25-30 tane yakın gencimiz sürekli aktif olarak devam ediyor judo sporuna. Derece yapan bir tane Türkiye üçüncümüz var. Bir tane Türkiye şampiyonumuz var. Bir tane Balkan üçüncümüz var. 3-4 tane de Urfa elemelerinde 1 ve 2. derecelere giren sporcularımız var. Daha bir yıllık süreçte. İşte daha iyi yerlere gelecekler. Daha yeniyiz. Hedeflerimiz büyük. Balkan üçüncüsü çıkardık. Türkiye şampiyonu çıkardık bir yıl içerisinde, kısa zaman içerisinde. İnşallah ileride Avrupa'da, dünya, olimpiyat dereceleri de Urfa'dan ve bu salondan çıkacak.